Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalımdan herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlere BİM'den aldığım hazır malzemelerle bu güzel görmüş olduğunuz pastayı tarifini vermek istiyorum. Ben bu pastayı oğlum için yaptım. Sizler de sevdikleriniz için çok güzel, maliyetsiz, kolay bir pasta olarak yapabilirsiniz. Hemen sizleri bekletmeden yapım aşamasına geçiyorum. Dediğim gibi hazır malzemeler olduğu için yapımı e, hiç zor olmuyor. E, muhallebi derdi olmuyor, fırın derdi olmuyor. Kolaylıkla yapıp hazırlıyorsunuz. Pandispanyalarım arkadaşlar iki adet kullandım ben. iki paket yani. İçerisinde iki adet olduğu için dört katlı güzel bir doğum günü pastası yapacağım. Hemen yapımına geçiyorum. İlk önce arkadaşlar tabanımı hazırladım ben. Öte taraftan pasta kremam var. iki adet aldım. Biri kakaolu, biri sade. Kakaolu e, pasta kremam için bir buçuk su bardağı üç yüz mililitre süt. Soğuk süt tercih ediniz mutlaka. Hemen çırpıyorum güzelce. Ardından ikinci pasta kremam e, sade olanı aynı şekilde bir buçuk su bardağı soğuk süt ilavesi yapıp iki üç dakika düşük ayarda, ardından yüksek ayarda kıvam alana kadar hazırladım. Şimdi pandispanyalarımı ıslatmak için bir karışım hazırlıyorum. Bu da çok basit. Bir Nescafe'niz varsa e, iyi olur, lezzet veriyor, koku, aroma veriyor. E, yoksa da yapacak bir şey yok. Sade sütle de ıslatabilirsiniz. Ben Nescafe'min üzerine yaklaşık bir su bardağı kadar soğuk süt ilave ettim ve karıştırdım. Şimdi artık hazırlama işlemine başlıyorum. E, bu arada kenarda görmüş olduğunuz gibi meyvelerim var. Çikolata parçası var. Siz dilediğiniz meyveyi, dilediğiniz e, çikolatayı kendiniz özgürsünüz. İstediğiniz gibi zevkinize, damak lezzetinize göre ayarlayın. Ben hemen sütle pandispanyamı ıslattım. Arasına sade arkadaşlar pasta kreması sürmek istiyorum. Dilerseniz tam tersi kakaoluyu da sürebilirsiniz. Ara katman olarak sade pasta kremamı sürdüm arkadaşlar. İçerisine meyvelerimi dizmeye başlıyorum. Her bir kat için aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Sütle ıslatıp ardından kreması, daha sonra meyvelerini dizip dördüncü kata kadar tamamlıyorum.
Şimdi en üst katmana sadece muz ve çikolata tercih ettim ben. Ee, onu da koyduktan sonra artık kenarlarını düzeltebilirim. Ee, kakao tercih ettim üstüne için arkadaşlar. Kakaolu bir pasta kreması. Ee, şimdi süsleme işlemi özgürsünüz. Dilediğiniz gibi, hayal ettiğiniz gibi pastanızı süsleyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.